Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysimizi. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram. Merhabalar. Bugün neydi Aybüke?
Bayram kurabiyesi yapacağız.
Evet, herkese mutlu bayramlar.
O yüzden bu şarkıyı söyledik.
Bugün size bayram kurabiyesi yapacağız. Evet, Atael evde, evde kal Türkiye. Neşeli adımlar evde, evde kal Türkiye. Bayramda da evdeyiz. Bakalım bugün neler yapacağız. Haydi siz de bizimle beraber kurabiye yapmaya. Dış sese verelim. Evet, selam.
Hep siz diyoruz ya.
Tekrar. <laughs> Evet. Tekrar merhabalar. Bugün sizinle beraber bayram kurabiyesi yapacağız. Çiçek kurabiye yapacağız.
Bayrağımızı da astık.
Evet. Çiçek kurabiyesi yaparken de altında ufak ufak sürprizlerimiz olacak Aybüke ile sizle beraber.
Evet.
Çok basit bir kurabiye.
Bana da sürpriz olacak.
Annelerimiz, evet kesinlikle.
Çünkü bilmiyorum.
Aynen öyle bir tane. Kurabiye belki bildiğiniz yine bir tarif ama yine ne yapacağız? Sonucu farklı olacak bizimle. Evet, başlıyoruz. Şimdi bir tane çukur kaseye ihtiyacımız var. Bu çukur kasenin içine önceden oda sıcaklığında yumuşatılmış 170 gram bir bitkisel margarinimiz var. Onu koyduk. Evet. Onun üzerine 2 tane yumurta sarısı var. Dök bakalım Aybükeciğim. Evet.
Ne?
Şunu dökelim. Şunu o tarafa al tatlım. Evet.
Çok güzel kokmaya başladı.
Evet. Bir su bardağı pudra şekeri var. Aybükeciğim döker misin?
Gümle gibi geliyor.
<laughs> Bir tane şekerli vanilin, bir paket şekerli vanilimiz var.
Geliyor. Güm güm güm.
Dök bakalım Aybükeciğim. Biraz aşağıda. Evet. Şimdi ilk başta bunları ben yoğuracağım. Yoğuruyoruz pudra şekerimizi, şekerli vanilimiz bir paket, iki tane.
Anne ben de yoğurayım mı?
En sonunda seninle beraber kurabiye yaparken, unu eklerken sen yoğuracaksın tatlım.
Tamam anne.
170 gram bitkisel margarinimiz oda sıcaklığındaymış. Zaten havalar çok sıcak. Bak ayrı.
İsterseniz yalnız, isterseniz çocuğunuzla öyle yapabilirsiniz değil mi anne?
Evet bir tane.
Ama bizim tavsiyemiz nasıl?
Yorul. Benle beraber yapıyorum.
Evet. Asistansız olmaz ya. Bu kadar güzel asistansız olur mu?
<laughs>
Bayram bu kadar güzel asistansız geçer mi?
Benim doğum günümde verememişler bunu. O yüzden doğum günüm şimdi verdiler.
Evet kızım, ne yapalım? Kargo gecikti.
<laughs>
<laughs> Evet. Şimdi yoğurduktan sonra hava çok sıcak olduğu için kurabiyenin iç hazırlığı hızlı gidecektir sizde de. 2 su bardağı unumuz var. Yavaş yavaş döker misin Aybüke? Birden değil. 2 su bardağı un. Kurabiyemiz için.
Ben yazıları bilmediğim için annem için sürpriz olarak hazırlayamadım.
Niye bir tane?
Bayram ya bugün anne.
Ha, evet.
Sana şöyle bir sürpriz yapacaktım. Burayı hazırlayacaktım. Ama yazıları bilmediğim için hazırlayamadım.
Kıyamam.
Haberiniz olsun, ben sandalyeyle çıkıyorum çünkü boyum yetişmiyor, değil mi anne?
Haberiniz olsun. Bilmiyorsanız değil mi kızım?
Hı hı.
<laughs>
Çünkü evde senden dolayı görmüyormuşsunuz olabilir.
Evet, biraz daha un katalım mı? Elimi bırakmadı. Biraz elimi bırakması lazım.
<laughs>
2 çeyrek oldu. 2 çeyrek un. 2 çeyrek un.
Anne gübrelerinde üçgen üçgen.
Ha, şimdi Aybüke şunu aç bakalım.
Üçgen üçgen.
Dur bir dakika bir tane.
Sal sal sal.
Bunu aç bir tane. Onun içinden bir çay kaşığı kabartma tozu ekle. Bir çay kaşığı içinden al. Dök bir tane.
Bir çay kaşığı. Yani bu çay kaşığı olduğu için bir çay kaşığı değil mi?
Hı hı.
Öyle kocaman.
Ben alayım mı? Sen tut o zaman tatlım. Evet, bir çay kaşığı da kabartma tozu var. Sıkıştırma. Bir 5-10 dakika, evet.
Bıçakla.
Buzdolabında bekleteceğiz.
İsterseniz çatalla da alabilirsiniz elindekini.
Evet. Evet. Hamurumuzu 5-10 dakika beklettik. Çok güzel bir kıvama geldi. Şimdi kurabiyeleri yapma zamanı. Değil mi kızım? Hazır mısın?
Evet.
Evet, şimdi hamurumuzu ikiye bölüyoruz. Çünkü diğerini kahverengi, bir kısmını kahverengi yapacağız.
İkiye.
Bir kısmını
Zencefil çünkü var.
hayır, zencefil yok. O diğer videolarımızla karıştırdın Aybüke sen bunu.
Ben hep karıştırıyorum.
Olsun. Bu normal kurabiye anneciğim.
Çünkü zencefil gibi görünüyor. Ben yapayım mı anne?
Bir dakika bir tane. Biraz açayım ben.
Mis gibi koktu.
Bakalım pişince ne olacak bir tane.
Gerçekten izliyorsunuz, kokusunu alamıyorsunuz.
Ama hissediyorlardır güzel olduğunu. Hadi bakalım aç biraz. Evet, ben bu arada bir su <laughs> bardağı diyorum.
Çok yumuşacık.
Bir yemek kaşığı kakaoyu diğer hamurun üstüne döküyorum. Bunu yaptıktan sonra onu da yoğurup alacağım. Bu arada 180 dereceye önceden ısıtılmış, yine fırınlarımızın kendi durumuna bağlı.
Anne bu çıktı.
180 derecede önceden ısıtılmış yapmamız gerekiyor. Fırınımız ısınmış olması lazım. Çünkü 15 dakika ve 20 dakika arasında hemen pişebilen
Zencefil gibi görünmüyor mu anne?
bir kurabiye. Evet, şimdi bas bakalım artık kalıpları. Bizi burada çok değişik bir şey bekliyor. 3 boyutlu çiçekler yapacağız. Tamam.
Ben çıkartayım.
Yavaşça çıkar bakalım bebeğim.
Al anne.
Evet, kenarlarını da temizleyerek. Tamam mı?
Görmedim anne. Şunu şöyle yapıştıralım.
Şeklini bozmadan. Hı. Evet. Şimdi bunları biraz şöyle yukarıya doğru.
Yapacağız.
Elimizle biraz uzatacağız. Daha büyük bir kalıbınız varsa daha güzel olur.
Evet, o da olabilir.
Hadi devam et Aybüke.
Bizim bu kadar kalıbımız var. Şöyle yapalım ki. Doğru mu yapıyorum? Evet, tamam.
Hı hı. İyi bastır. Evet.
Dikkatlice çıkart.
Hı hı.
İşte bu kadar.
Yine biraz uzatıyoruz. Devam et Aybükeciğim, bekleme.
Tamam.
Diğer kalan yerlerden. Şimdi hamuru topla Aybüke, yoğur tekrar.
Ben yoğuracağım.
Hı hı. Yoğuramaz mısın? Yoğurursun.
Yoğurmayı da çok seviyorum. Değil mi anne?
Evet, kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yapalım. 6 tane kakaolu, 6 tane beyaz. Heh, şimdi aç biraz Aybüke. Evet, güzel. Biraz daha aç. Bir yemek kaşığı dolusu
Anne ben yoğurayım mı?
kakaoyu ekliyoruz.
Ben yoğurmayı çok seviyorum ya.
Şunu biraz tamam olsun. Hemen.
İşte asansörleriniz çok yoğurmayı seviyorsa yardımcılarınız olsun, değil mi anne?
Al bakalım. Asansör değil anneciğim. <laughs> Yerisi.
Söyleyeyim.
Asistan. <laughs> Çok tatlısın, seni seviyorum. Tam bayram çocuğusun Aybüke. Evet, asansörlerinizi yani asistanlarınızı <laughs> lütfen kullanın.
Seninki de canavar elin geldi. Göster.
Oo, canavar anne eli. <laughs>
Canavar çocuk eli. Biraz oynayabilirsiniz bunlarla. <laughs> Değil mi anne?
Yerim seni.
Tamam şimdi.
Şimdi bunu da biraz ayrı açacağız. Bir dakika Aybükeciğim. Bunu içe tatlım.
Aa, izlerim olmuş be.
Evet, kakaodan dolayı izleri çıktı.
Evet.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi çıkartıyoruz.
Hadi çıkar anneciğim. Tam ucundan başlaman lazım ki hemen pratikçe çıkarabilesin. Evet.
Bunlar iyi de zor.
Şuraya işte şurada şekil alıyor ya kuzum, kalıbımız var ya.
Küçük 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 küçük.
O kalıbımızda şekil alırken önemli bunların boyutları.
Küçük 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 küçük. Anne bunlarla bir işimiz kaldı mı?
Kaldı tabii. İki tane daha yapmamız gerekiyor çiçek. Tamam mı tatlım?
Anne al.
Ver bakalım.
Ben bununla işimiz yok derken oynuyordum.
Evet, şimdi bu kalan hamurlardan
Lütfen. Söyle anne.
bayram kurabiyemize kızım yapraklar yapacağız. Saplar yapacağız.
Vay!
Evet. Onları da böyle işte bunlar sürpriz ve altına vazo yapacağız.
Sürpriz mi? Ben zaten bunları biliyorum ya.
Evet, üstüne bıçağın ucuyla yaprak deseni vereceğim.
Evet.
Evet.
Yaprak deseni yaprak. Bir koklayalım mı?
Hadi kızım sen de yardım eder misin? Buradan da çiçeklerim için vazo yapacağım. İşte bu sürprizim. Sonra geri kalanla da sana bir şey göstereceğim.
Renklerden. Ne yapacaksın ki anlamadım.
İşte göstereceğim.
Yarımı kestik. Diğer yarımda şöyle vazo yapıyor. Şimdi şöyle balon şekli verdim.
Hoppa. Hoppa. Tadam.
Balon şekli verdim. Bak böyle dümdüz olunca balon şekli gibi görünüyor.
Gibi görünüyor o taraftan bakınca değil mi?
Ve balık şekli gibi görünüyor.
Şuraya ip taksak balon gibi olur işte, değil mi kızım?
Evet.
Evet. Kurabiyelerimiz, bayram kurabiyelerimiz, bayram vazomuz, bayram yapraklarımız, bayram saplarımız fırından çıktı.
Hazır.
Şimdi süslemesine geçiyoruz.
Bakın şunlar da hazır.
Evet, ilk başta vazomuzu aşağı tarafa alalım Aybikem.
Aşağı taraf ne ya?
Evet, alt tarafa doğru.
İlk önce çiçeklerin sapını yerleştiriyoruz tabii.
Evet, saplarını yerleştirelim.
Sapsız olmaz tabii.
Evet, çiçeğin bir tanesini buraya koymak istiyorum.
Yerleştirdik.
Şimdi bir tane yaprak.
Ben çiçekleri çıkartayım mı?
Evet, çıkartabilirsin.
Aa, bir tanesi kırıldı anne.
O zaman dikkatli olmam gerekiyor demek ki.
Anlamaz nerediklerini.
Evet, şimdi Aybikeciğim, kakaolu bir puding yaptım sen öyle seviyorsun diye. Beyaz çiçeklerin içine ortaları olması için pudingle dolduruyorum.
Koyuyoruz.
Yine isteyenler dolgu kremaları falan var, yapabilirler. Önce kurabiyeyle denesin. Evet.
Evet.
Şimdi Aybikeciğim ne yapacağım biliyor musun? Yaprakların üstüne biraz yeşil püremizle hafiften şöyle süsleyeceğim. Daha eğlenceli, tam bayram olsun diye. Bak. Evet.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Kırmızı da kırmızı, kırmızı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Annemin en sevdiği rengi artık biliyorsunuz. Hani demiştik ya size ana renklerle ilgili. Tabii ki de kırmızı.
Evet. Çok seviyorum ben çünkü kırmızıyı. Tamam. Evet. Vazodaki çiçeklerimiz, bayram çiçeklerimiz hazır.
Ve
Peki bugün bayram ya. Aybike bunu kimle yiyecek?
sürprizimiz gelsin bakalım. Şimdi mi?
Yaman. Hadi evet şimdi.
Gel evet.
Gel bakalım Yaman. Evet, hemen sana da bir sandalye getirelim.
İlk defa görüyorsunuz Yaman'ı.
Yaman da size bir el sallayacak şimdi. Gel bakalım Yamancığım.
Yaman'ı ilk defa görüyorsunuz. Değil mi?
Evet, şimdi hemen vazodaki çiçeklerimi çevirdim. Bunu aldım.
Deneyeceğiz mi?
Evet, Aybike ile arkadaşı bayram vazosundaki çiçeklerden istediğini yiyebilirler.
Evet, sizler de AtaelEvde Evde Kal Türkiye, Atael Koleji hashtag'i ve Atael_Koleji resmi Instagram hesabını etiketleyerek mutfak videolarımızı bizlerle paylaşabilirsiniz.
Herkese mutlu bayramlar. Sizi çok seviyoruz. El sallayın. Hoşçakalın.